Herkese merhaba. Evet, bugün sizlere farklı bir açılış yapıyorum. İlk defa makyajlıyım. Makyaj yapacağım videodan makyajlı açılış yapıyorum. Çünkü bu videoyu ikinci defa çekiyorum. Neyse, bugünkü videomuz Florasis markasına ait. Florasis markasını bilmeyen varsa çok ama çok güzel. Hani hem kabı olsun hem iç, içi olsun, ya estetik şov olan bir marka. Ve tabii ki de yılbaşı hediyesi olarak böyle bir set çıkarmışlar. E sağ olsun kuzenim bana bunu getirdi. Ha şöyle bir şey var. Tabii ki de yurt dışından gelirken bavulda hani bir limitimiz oluyor. O yüzden böyle küçük bir parçası geldi diyelim. Ama olsun, benim için daha iyi. İki part çekilecek bir video diyelim. Yani bir sonraki gelişinde diğer ürünleri de hep birlikte inceleriz. Ama bugün inceleyeceğimiz olan ürünler en popüler makyaj paleti ve yüz paleti. Bundan iki tane farklı renk var ama biri fazla bronzlu, biri daha kırmızı vardı tam ortasında ve tabii ki de o yüzden kırmızılıyı tercih ettim. Yüz paleti zaten hani var olan bir yüz paleti. Onun haricinde o rujları, şunlar, bunlar, diğer paletleri ya siteye bir girin bakın derim. Ve o zaman tamamdır. Hep birlikte bu makyajı nasıl yaptığımı izlemek istiyorsanız hemen hemen abone olmayı, beğeni bırakmayı ve <laughs> yorum bırakmayı unutmayın. Tamamdır. O zaman daha renksiz bir suratla videoya devam ediyoruz. O zaman haydi ürünlerimize tekrar geçelim. Dediğim gibi hangisi güzelse onu koyacağım. Yani şaşırmayın. Aa, ürünler kullanılmış gibi duruyor diye. İkinci çekimimiz. Yapacak bir şey yok. Evet. O zaman güzeller güzeli paletimizle başlayalım. İşte burada adı Floral Engraving Phoenix Makeup Paleti diye geçiyor. Bu şekilde, yani diyecek hiçbir şey yok. Hepsinde farklı farklı kuşlar var, işte farklı bir şeyleri sembolize ediyor. Biliyorsunuz Uzak Doğu'da her şey bir şeyi sembolize ediyor. Bu da onunla ilgili. Geçen seferki <laughs> yaptığım makyajda, şu anda emin değilim ama editlerken hani göreceğiz. Şunu kullandığım için tabii ki de hani bir Deniz bu rengi kullanmalı mı? Hayır. Bütün makyaj rezil rüsva oldu. O yüzden bu hatayı yapmayacağım. Olduğu gibi aynı makyajı tutup bildiğimden şaşmayıp kırmızıyı ekleyeceğim mavi yerine. Ama tabii ki de size hemen tekrar, benim için tekrar swatchları göstereceğim. Şimdi farklı farklı yapıları var. Ya parlaklar görüyorum, matlar görüyorum ama her parlak aynı da görünmüyor. O yüzden size hemen bir swatchlayıp göstereyim. Evet, sırasıyla renklerimiz bu şekilde. Hepsi yağ gibi akıp gidiyor. Sadece ilginç bir şekilde hani ortadaki kırmızı bu. Beklediğimden daha az bir pigmentasyonu var. Ama zaten kocaman koymuşlar. Acaba hani bunu allık gibi de mi kullanabiliyoruz? O yüzden mi öyle bir formül yapmışlar? Bu da niye böyle vatkalı gibi duruyor? Neyse. Hiç sevmem vatkalı şeyleri. O kadar popüler oldu ama giymedim hiç. Diğer tarafı da böyle. Zaten bu full sim şeklinde olan ve şu kırmızıya yine kırmızı denir mi buna? Neyse.
İnanamazsınız. Aralarından en yumuşağı bu, parlak olmasına rağmen. Yani gerçekten beklemiyordum. Tamam, görüntü olarak çok güzel, kapları çok güzel ama elde uygulaması, yani swatchlarında bu kadar net çıkması. Bakar mısınız? Huu, şu parlaklığa. Yani benim için inanılmaz bir şey. Win-win adeta. Ve tabii ki de ikinci defa çektiğim için hani size de spoiler olsun. Gözde de <laughs> güzel duruyor. Bence bunu yapmak zor. Hani hem kapların hem ürün içeriğinin güzel olması hem swatchlarda da güzel durması. Yani bravo. Yine Asyalılar yapacağını yapmış. O zaman haydi makyajımızı yapalım. Hızlandırılmış bir şekilde yapalım isterseniz. Böylece fazla da zaman yemeyelim ki diğer ürünümüze de yer kalsın. Evet, bütün gözümü ve yüzümü yaptım ve döndüm. Şimdi sizin için tekrar bir sırayla gidelim. Ondan sonra yüzümün geri kalanına geçelim. Gözümde sadece şuradaki mat rengi kullandım. İlk önce bütün gözüme bunu sürdüm. Ondan sonra bununla bir geçiş yaptım. Daha sonra bununla mükemmel bir satin, saten rengi. Yani en sevdiğim şekilde, asla içinde sim yok, şu yok, bu yok. Yani saten bir kumaş gibi görünüyor. Ve bence bu tarz saten renklerini bulmak çok zor. Ondan sonra dışına hafif bir V ile şundan geçtim ama böyle bir, bir pıt dokundum. Ve aynı kalemle tabii ki de daha, yani eyeliner kalemiyle daha sık kıllı bir fırçayla eyeliner çektim ve gözümün altına ise bu kırmızıyı kullandım. Ve son ürün böyle. Ha pardon, bir de parlaklıklar şuradaki olduğu gibi Sim olan renge ait. İlginç bir şekilde e, tabi diğer videomda kırmızıyı gözümde denememiştim. Hani swatchlarda da tek şaşırdığım renk kırmızıydı. Daha pigmentsiz çıkıyor diye. Fakat uygulamada gerçekten çok ama çok başarılı. Hani beni iyi bir şekilde şaşırttı. Neyse, yüzümün geri kalanına gelecek olursak da bu sırada hani videonun başında da söyledim ama şimdi de söyleyeyim. Her şeyi artık aşağı yazacağım açıklamalara. Merak ettiğiniz bir şey olursa oraya inip bakabilirsiniz. Sadece dudağımda farklı olarak yani normal kalem çektim. Ondan sonra normal kalemle parlatıcı sürdüm. Sonra dedim ki hani şöyle bir bütünlemek için şu kırmızıyı bir de dudağıma süreyim, böyle pıt pıt yapayım. Yani böyle bir bütünlük olsun diye. Bence güzel bir renk oldu ve o lip oil kullanmıştım. Onun o parlak parlak rengini aldım. Neyse, o zaman bu paletimiz bu şekilde. Yani benim olduğu için çok mutluyum ve acımadan kullanabildiğim için de kendime çok şaşırıyorum. Yani eski Deniz olsa bunu asla kullanamaz. Ama şimdiki Deniz diyor ki yani eğer yapabilecek olsaydım, hani birkaç sene önce olsaydı bunu Project Pan'ime koyardım. Şu anda ama o kadar makyaj yapamıyorum tabii ki de, Bebelak sağ olsun. Ama sık sık kullanacağım bir palet çünkü bence inanılmaz doğal görünen renkler ve işte far kaliteli olunca bundan bahsediyorum. Tabii ki de her şeyin bir dupe'u, her şeyin bir benzeri var ama böyle bir pıt kaliteli bir far alındığında hani diyorsunuz ya makyaj yapmayı beceremiyorum, dağıtamıyorum bilmem ne. Far sizin yerinize kendi kendine dağılıyor. Bu da onlardan biriydi ve beni çok mutlu etti. O zaman bu videonun son ürününe gelelim ve o da yüz paleti. Bunu göz paleti sanan da çok var. Neden olmasın? Böyle paletlere bayılıyorum. Hani sadece bunu alıp çıkıp tam şu andaki benim hayatıma uygun bir palet. Yani hem yüzüme hem gözüme sürebileceğim her şey var. Daha fazla uzatmadan hemen bakalım. Şu kabın güzelliği. Bakar mısınız? Bununki de ayrıydı zaten. Bu videoda gösterdiğimi bilmiyorum. Böyle. Ama bu, bu çok ayrı. Ve oradan belli oluyor mu bilmiyorum ama böyle mordan yeşile dönen alacalı bulacalı bir şeyler. Neyse haydi açalım. Ve bu yüz paletimizde ise üç tane mat renk var ve bir tane de highlighter'ımız var. Özetle allık, bronzer, highlighter ve normal pudra. Bence mükemmel bir yüz paleti. Genellikle hani şu üçlüyü görüyoruz. Highlighter, allık ve bronzer'dan oluşan. Hayır, bence <laughs> highlighter'dan daha çok veya da bronzer'dan daha çok normal pudraya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, veya da benim kanım o şekilde.
Ve bunu hani göz paleti sanmalarına da şaşırmamak lazım. Biliyorsunuz Dior bundan daha az renkli paletleri ve daha küçük pandaki şeyleri palet diye çıkartıp bilmem kaç paraya satabiliyor. Ve evet, size şöyle üstündeki desenleri de göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi yine bir desen şov var ve bunların hepsi her mevsime uygun, ne bileyim onların böyle mistik canavarları falan varmış. Onları sembolize ediyormuş. Umarım buradan bakın yani kaç defa kullandım bunu. Yani videom rezil olduğu halde bütün bu şeyler, resimler duruyor. Başarılı. Bakalım ne zaman gidecek. O zaman haydi deneyelim. Şimdi ilk önce pudrayı denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir, yani yüzümde hala bir parlaklık var. Hep birlikte göreceğiz. Çok üzücü. Ya bir yandan üzücü, bir yandan zevk verici bunları yok etmek. Hemen de yok olmuyor. Şöyle bir deneyeyim. Yani güzel bir blur efekti veriyor. Direkt şurayı matlaştırsam mı? Yazık ya. Evet. Çok başarılı. Tabii şuramda ışık vurduğu için sanki bir işe yaramamış gibi ama bu ışığı hiçbir zaman çözemeyeceğim ben herhalde videolarımda. Yakından görmeniz lazım. Yani acayip güzel, incecik bir pudra. Ya bu Asyalılar cidden yapıyor. Hemen şöyle çizgilerimizi de dolduralım. Böyle mat mat da görünmedi ama o iğrenç, hani yağımsı olan parlamayı aldı. Bence çok güzel. Hatta herkesin çok övdüğü Laura Mercier falan var ya, ondan daha güzel olduğunu düşünüyorum. O zaman hadi şimdi şu bronzerımızı deneyelim. Bronzer kontür ne derseniz. Şöyle alalım. Buradaki şekil ne? Kaplumbağa gibi bir şey. Şöyle hafiften. Evet, bayağı. Şimdi buna az pigmentli denmez. Şimdi az pigment neye göre? Ben de gerçi korkarak aldım ama mesela Charlotte Tilbury'nin çoğu ürünleri de böyle. Ve açıkçası özellikle bronzer gibi ürünlerde ben böyle hani sürdükçe sürülmesini daha çok seviyorum. Çünkü kontrolü daha kolay geliyor. Mesela en sevdiğim, eğer kanalımı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur, Butter Bronzer da Physicians Formula'nın o şekildeydi. Yani hata yapmanız çok ama çok zorlaşıyor böyle. Çok güzel bir renk. Yani tam natürel böyle, ne soğuk ne sıcak. Tam olması gerektiği gibi. Şuralarımızı da birazcık koyulaştıralım.
Bu sıralar daha çok natürel renklere dönmüş durumdayım. Çünkü geçen seneki Project Pan'imdeki bütün renkler, öyle deyip kırmızı makyaj yaptım yine, neyse. Hani o kadar sıcak tonluydu ki gerçekten sıkıldım. Ve zaten bu sene de yine yavaş yavaş böyle daha hatta soğuk tonlara dönüyor gibi bir şey makyajda. Şöyle burnumuzun kenarında hafif yapalım. Evet. Çok güzel. Bakar mısınız? Şu bayağı başarılı. O zaman hemen aldığımızı da sürelim. Bu da SoFly'ın fırçası. Sebile'nin. Şans eseri sahip oldum. Yani bunu söylemeden edemeyeceğim. Gerçekten hayatımda kullandığım en ama en iyi fırçalardan biri. Ve ben de sırf fırçalarımla ilgili videolarım var. Düşünün, bayağı fırça var. Çok başarılı. Ya o kadını zaten tutuyorum. Başka ürünlerini de aldım. Onları da hatta başka bir videoda göstereceğim. Tavsiye ederim. Bu fiyata, bu kalite inanılmaz. <laughs> Hele bir de Türkiye'de. Şimdi şöyle. Allık da aynı şekilde. Hani buildable dediğimiz bir yapısı var. Yani sürdükçe sürmek gerekiyor ama bu dediğim gibi uydurukluğundan değil. Zaten Asya makyaj tarzı da ne diyeyim daha doğal görünen değil, daha doğal görünen veya da bu sıralar meşhur olan clean girl makeup var ya, ha, o tarzdaki makyajları destekleyen bir formül ki benim de çok sevdiğim. O Amerikan var ya artık çok pigment pigment, mesela Kylie Cosmetics, o tarz ürünlerden ı-ı, hiç hoşlanmıyorum. Ayrıca şeyle de alakası olabilir. Hani yaş ilerledikçe ne kadar az o kadar iyi aslında. Ya böyle çok pigmentli bir şey sürdüğünüzde zaten yüz birazcık ışık, teşekkür ederim. Çok güzel <laughs> duruyor cildim ama daha gözenekler, çakır çukurlar bilmem neler var. Kırışıklıklar. Hani ne kadar çok pigment o kadar çok kırışıklıklara dolma. Ya evet. Çok güzel bir rengi var. Anlatamam. Yumuşacık. Hani sizin için böyle fazla sürmek istiyorum ama bir yandan da bozmak istemiyorum. Çünkü oradan bence fark ediyorsunuz hani bu geçişi. Ve hepsi aynı ürün olunca da bakın ne kadar güzel birbiriyle karışıp gidiyor. Şimdi highlighter'ı sürmeye çekiniyorum. Uzun zamandır highlighter kullanmadım. Hani iki bin on altılarda falan <laughs> böyle cam gibi geziyorduk ama artık hoşlanmıyorum. Ama denememiz lazım. Ha, ben denedim, size göstermem lazım. Highlighter fırçamı bulamadım. O yüzden Fenty'nin highlighter fırçasıyla süreceğim ama bu yani çok büyük bir hata olabilir. Çünkü bayağı simli görünen bir şey. Hani bu böyle yanağa oturup çıt diye sürüldüğü zamanlar. Olsun, denemiş olalım hadi.
Oo. Evet, birazcık farklı, fazla. Birazcık fazla oldu. Buraya da yapalım yine aynısını. Bakar mısınız nasıl yani? Bundan bir beş sene öncesinde nasıl bir highlighter sürülüyor idi. Şöyle kalanlarla idare edeyim. Ondan sonra yani bilerek sizin için bıraktım. Şu parlaklığa bakar mısınız? Ama istemiyorum bunu. Allık fırçamı alıp böyle üstünden geçersem bu da güzel karışacaktır. Ve o kadar simli olmasına rağmen bakın normalde bu kadar simli şeyler hani karışmakta zorluk çeker. Çok güzel bir şekilde yedi ve gitti. Hani bütün yanağım <laughs> parlıyor artık. Çok beğendim. Çok ama çok güzel bir marka. Hem dış görünüşüyle, felsefesiyle hem de ürünlerinin kalitesiyle. Yani uzun zamandır böyle bir markayla karşılaşmamıştım. Zaten ilk gördüğüm andan beri nasıl heyecanlandığımı da biliyorsunuz. Ya umarım bu setin geri kalanına da bir an önce kavuşurum. Zaten kavuştuğumda da yine ilk ben sonra siz öğreneceksiniz. Onları da hep birlikte o zaman böyle koca bir set halinde inceleriz. Ya evet, tamamdır o zaman. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için ikinci olan bir videoydu. Umarım arada bir şeyle atlamamışımdır o yüzden. Diğerini de söyledim diye. Yani evet, bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.